Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Habibe Kutluay. Kanalıma ilk defa geliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda e, Gratis'in yeni çıkan markası, biliyorsunuz hepiniz, uygun fiyatlı bir marka lykd ürünlerini deneyeceğiz beraber. Ancak şöyle ki e, tüm makyajımı lykd ürünleriyle yapmayacağım arkadaşlar. İşte fondöteninden tut rujuna kadar tüm ürünlerini almadım. Sadece merak ettiğim ürünleri aldım ve e, memnun kaldığım ürünler olduğu içinden bu yüzden size de göstermek istiyorum bunları. Böyle elimde görmüş olduğunuz gibi e, dört tane lykd ürünüm var. Biri kaş ürünü, diğer üçü de yanaklarım için. Bakalım nasıl olacak, beğenecek misiniz? Başlayalım. Evet, ilk olarak kaş ürünümüzden başlayacağız. E, lykd My Brows olarak geçiyor. Bendeki e, zaten iki rengi var sanırım. Bendeki tabii ki açık rengi. Kendi saç rengime uygun olarak ve kaş rengime uygun olarak. Ambalajı bu şekilde, e, keçe uçlu bir kaş kalemi. Böyle e, ince çizikler atabileceğiniz bir ürün. Hemen şöyle elimin üzerine de gösteriyorum nasıl olduğunu. Şöyle küçük küçük görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle açılı bir ucu var ve hemen sabitleniyor. Şöyle göstereyim. Rengi de oldukça açık. Yani böyle sarışın ve kumrallar için güzel, ideal bir renk olduğunu düşünüyorum. Hadi kaşlarımıza başlayalım. Şu an kaşlarımda hiçbir ürün yok. Sabitlemeyeceğim de, taramayacağım da. Bu şekilde başlayacağız. Tabii ki ben aynaya bakarak yapıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük çizikler atıyorum. Şöyle yukarıya doğru, kaşlarımın çıkış yönüne doğru çiziklerimi atıyorum. Yani siz sadece şu ince tarafını da kullanabilirsiniz. Hani şu şekilde. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi iki kaşım arasındaki farkları inceleyelim. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi gayet güzel dolduruyor. Benim saç rengim de biraz daha koyu olduğu için biraz koyulaştırıyor kaş renginizi. Bu doğru ama bence çok doğal atışlar sağlıyor. Yani ben ürünü açıkçası beğendim. Yani on üzerinden bir puan verecek olsam on üzerinden sekiz verebilirim. Çünkü biraz elinizi alıştırması zaman alıyor ve böyle yukarıya aşağı kaydırabiliyorsunuz ama hani silmesi ve temizlemesi de kolay. Yani çok zor değil. O yüzden beğendiğim bir ürün oldu. Güzel bir ürün.
Evet arkadaşlar, ben diğer kaşımı da doldurdum geldim. Benim iki kaşım her zaman biraz daha farklıdır. Siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Siz de bir bakabilirsiniz. Ayrıca sabitliyor da, yani kaşlarınız yerinden kıpırdamıyor. Güzel. Ee, çok katı katı da yapmıyor. Çok yumuşak da değil. Güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Evet, sıradaki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünüm de markanın likit allığı. Bunu ben bayağı sevdim. Bayağı da kullandım. Bendeki asla görünmüyor ya. Bendeki rengi beş yüz yirmi bir Peachy Dream. Evet, aynen öyle. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi güzel bir şeftali. Şöyle elimin üstüne de hemen deneyeyim. Hazır güneş de geliyorken aslında güzel oldu bu. İsterseniz bu şekilde elinizin üstüne alıp yanağınıza sürebilirsiniz. Hatta öyle yapalım isterseniz. Daha doğal bir duruşu oluyor. Diğer yanağıma da normal yanağıma damlatıp o şekilde kullanırım. Yakınlaştırayım biraz. Gördüğünüz gibi bu şekilde elimden alıp yine parmağımla dağıttığımda böyle çok doğal bir görüntü oluyor. Ve içinde böyle kendinden ışıltılar, yansımalar olduğu için böyle biraz simli gibi duruyor ama yanakta kesinlikle öyle durmuyor. Bir parlaklık veriyor yüze. Şimdi diğer yanağıma da böyle damlatıp da uygulayacağım. Hop. Evet. Tabii ki burası biraz daha yoğun olacak. Yani arkadaşlar ne kadar güzel durduğunu bir bakar mısınız? Çok doğal, böyle kendinden ışıltılı. Ee, ben bu aralar böyle toz ürünlerden ziyade bu şekilde işte likit ürünler ya da stick ürünler kullanıyorum. Ee, bu daha böyle genç, fresh bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Böyle güzel bir şeftali şeftali bir allık. Bunun sanırım farklı renkleri de var. Böyle pembe falan seviyorsanız o şekilde de var. Ama ben bunu gerçekten çok yakıştırdım yani bu mevsime falan da çok çok beğendiğim bir ürün oldu. Hemen şöyle tekrar şişesini gösteriyorum size. Güzel ürün. onda on yani. on üzerinden on. Ve bir diğer ürünümüze geçiyoruz. Markanın en sevilen ürünü oldu diye biliyorum. Bu likit highlighter. Yani e, fondötene karıştırıp da kullananlar da var. Ama ben hiç o şekilde kullanmadım. Kesinlikle kıvamı inanılmaz yoğun ve bir pıt aldığınızda bile yetiyor yani tüm yüzünüze.
Hemen açtım ve şöyle elimin üzerine yine çok ufak damlattım. Ay keşke bunları silseymişim. Durun hemen silip geliyorum arkadaşlar. Çok ufak damlattım ve şu aydınlığa bakar mısınız? Şu yansımaya. İçinde çok güzel böyle şampanya bir yansıma var. Elimin üzerinden bu şekilde alıp yine oh my god <laughs> arkadaşlar. Çok fazla. Durun hemen şuraya da süreyim. Bu arada çabuk sabitlenen bir ürün. O yüzden arkadaşlar çok fazla işte diyorum ya, ufacık bir miktarı bile inanılmaz böyle metalik bir efekt veriyor. Hemen şöyle elimde kalanı da çeneme, burnuma, şöyle yüzümün yüksek bölgelerine dağıtayım. Çünkü dağıtmam gerekiyor yani. Bakar mısınız? Neyse güzelce dağıtalım. Arkadaşlar highlighter'ın verdiği efekt nasıl? Çok çok güzel bence. Bu arada daha doğal bir görüntü istiyorsanız bence şöyle fırçayla alıp o şekilde sürün. Dediğim gibi uygulayacağım. Önce elimin üzerinde fırçaya böyle homojen olarak alıp bu şekilde uygulamak her zaman daha mantıklı geliyor. Çünkü yani çok fazla kaçırma riskiniz yok. Dağıtamayacağım korkusu olmayacak. Böyle bayağı aydınlandım yani şu anda. Ben bu ürünü çok sevdim. Çok çok sevdim. Yine puanım tabii ki de on üzerinden on. Sürmelere doyamadım ama çok güzel bir ürün arkadaşlar gerçekten. Ve fiyat olarak da hepsi e, inanılmaz uygun. Yani Beaulis skalasında değil sanırım. Yani bir beş lira daha fazladır diye düşünüyorum. Şu an hatırlamıyorum tam hangisi ne kadardı. Ama işte bu yirmi üç müydü, yirmi beş miydi, öyle bir şey. Yani gayet uygun fiyatlı ürünler. Şimdi arkadaşlar son ürünümüze geldik. E, zaten elimde demiştim dört tane ürün var. Stick formda bir allık ve e, dudaklar için balm olarak geçiyor. E, en beğendiğim ürün ve en pratik, günlük hayatta en çok kullandığım ürün bu olduğu için bunu sona sakladım. Şimdi yanaklarımdaki ürünleri temizleyeceğim. Daha doğrusu üzerine bir kat fondöten uygulamak durumunda kalacağım ki size bunu yanaklarımda tekrar göstereyim. Evet, açıyoruz. Bu arada bunun e, sanırım renk seçeneği yok. Tek renk beş yüz üç Dusty Pink diye geçiyor. Şöyle güzel bir pembe gül kurusu arasında bir renk. Bu şekilde. Hemen elimin üzerine de şöyle deniyorum. Rengin tatlılığına bakar mısınız? O kadar güzel, günlük kullanıma uygun ki. Ee, mesela yanaklarınız benim gibi cansızsa çok güzel oluyor. Hemen deniyorum.
Renk bu şekilde böyle hafif bir pembelik veriyor yanaklarınıza. Sizce de çok güzel değil mi? Ya bilmiyorum, ben gerçekten çok beğendim ve elle dağıtılmasını falan da çok sevdim. Çok pratik bir ürün. Hemen diğer yanağıma ve bu şekilde dudağıma da uyguladım. Gerçekten ben tek bir allık rengi seçecek olsam kesinlikle e, bu ton olurdu. Yani bunu on üzerinden on değil yüz tavsiye ediyorum. Gerçekten bir kere alıp kullanın, deneyin. Bu arada ürün ne kadar çıkıyor onu da göstereyim hemen. Epey bir var ve kullan kullan bitecek bir ürün de değil. Bu şekilde oldu. Yanaklarımda ve dudaklarımdaki duruşu da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son ürünümü de görmüş olduğunuz gibi denedim. Ee, gerçekten Lykd ürünlerini beğendiğimi söyleyebilirim. Alıp da pişman olduğum bir ürünü olmadı henüz ama başka ürünlerini de aldıkça mutlaka videolarda size gösteririm. Şimdilik bu kadar, videoyu kapatıyorum. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna basabilirsiniz. Sizi kocaman öpüyorum ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.